Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık patatesli poğaça tarifim var. Bildiğiniz poğaça tariflerini unutturacak yumuşacık bir poğaça tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine iki su bardağı ılık sütümü koyuyorum. Bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şekerimi alıp mayam ve şekerim eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. iki adet yumurta akımı içerisine ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. bir yemek kaşığı tuz. Toplamda altı buçuk yedi su bardağı kadar un kullandım. Unumu da içerisine eleyerek ekliyorum. Öncelikle üç su bardağı un eklemiştim. Tekrar bir üç su bardağı daha ekliyorum. Yeterli gelmezse yarım su bardağı ya da bir su bardağı daha un içerisine ekleyeceğim. Hamurumu yoğurma işlemine geçiyorum. Makinemi açtım ve hamurumu artık yoğurmaya başladım. Hamurum yumuşak bir kıvam alıncaya kadar bu şekilde yoğuracağım. Hamurumu bir miktar yoğurdum. Biraz yumuşak geldi. İçerisine yarım su bardağı daha un ekliyorum. Toplamda altı buçuk yedi su bardağına yakın un kullandım. Tekrar hamurumu yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
Hamurum artık oldu arkadaşlar. Makinemi kapattım ve hamurumu şimdi sizlere alıp kıvamını da göstereceğim. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Gerçekten yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Hamurumun üzerini streç film ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. En az bir iki saat mayalandırıyorum. İki katına çıkması gerekiyor. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumun havasını alıyorum ve bezeler yapıyorum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp hamurlarımı bezeliyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde bezeliyorum. Daha kolay oluyor. Bu hamurdan toplamda on beş on altı adet poğaça çıkıyor. Hamurlarımı hızlı bir şekilde bezeledim. Ve artık poğaçalarımın yapımına geçiyorum. Poğaçalarımın içerisine koymak için patatesli iç harcı hazırladım. iki adet büyük boy patatesimi haşlamıştım. Bu şekilde ezip içerisine bir miktar nane, biraz da kırmızı pul biber koydum. Patatesimi hamurumun ortasına koyup hamurumu tekrar yuvarlak bir şekilde kapatıyorum. Bu arada ilk bezelediğimiz hamurdan başlıyoruz poğaçalarımızı yapmaya. Bir tane bezemi aldım. Elimle bu şekilde tezgahımın üzerine ters koyup açıyorum. Orta kısmına patateslerimi koyuyorum ve tekrar yuvarlak bir şekilde hamurlarımı kapatıyorum. Poğaçalarımı hazırladım. Üzerini temiz bir mendil ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Yer mayası yaklaşık otuz dakika beklettim. Kesinlikle bu çok önemli arkadaşlar. Yer mayasını kesinlikle bekletmeniz gerekiyor. Yer mayası kesinlikle yapmanız gerekiyor. Yarım saat daha mayalandırdıktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarımı sürüyorum.
Üzerine susam serptim. Ben susam kullandım. İsterseniz haşhaş ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık otuz beş kırk dakika içerisinde pişirdim arkadaşlar. Herkesin fırınının pişirme süresi farklıdır. Kendi fırınınıza göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Poğaçalarım çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Oldukça yumuşak, lezzetli bir poğaça oldu. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Bu arada bizleri Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.